Arkadaşlar Hatay'dan hepinize merhabalar. Bugün ocağın yirmi ikisi ve Hatay dağlarında kar manzaralarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Kar dağlara bir başka güzel yakışıyor. Ben de bu güzelliği sizlerle paylaşmak istedim. Karaca da benimle beraberdi ama sattı herhalde, başka bir yere gitti. Ben yalnız kaldım. Antakya merkeze kar yağmıyor arkadaşlar. <clears throat> Birçok il- ilçesine yağmıyor. Ama burası Antakya'nın yüksek kesimleri. Ee, buralarda kar kalınlığı bayağı oluyor. Antakyalılar da karı çok seviyor. Genelde bu yukarılara doğru gelirler. Buralara gelemezler de aşağıda ana yol var. Ee, orada durup karın keyfini çıkarmaya çalışıyorlar. Ben de böyle geziyorum arkadaşlar. Ee, buralarda tavşan izleri var. Ondan sonra tilki izleri var. Ee, kuş izleri var. Evet, ağaçların yaprakları da tabi kış mevsimi olduğu için dökülmüş. Şu gördükleriniz tilki izleri arkadaşlar. Böyle gidiyor. Susadım. Ara ara kar yiyorum. Ama kar daha da fazla susatıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, dağların güneşe doğru olan yamaçlarında kar çok az var. Sadece böyle çalıların e, dibinde var. E, ama bu kuza kesimlerde, e, güneşin değmediği kesimlerde kar olduğu gibi duruyor. Burada böyle bir hava varken arkadaşlar, Hindistan'da da e, gene biraz soğuk var ama oldukça e, kirli, böyle farklı bir hava. Arkadaşla konuştum. Hindistan seni özledi diyor. Ben de Hindistan'ı özledim dedim. Ama tabii şu an imkanlar gitmeye el vermiyor. Biz de buralarda devam ediyoruz bakalım.
Bu arada Hindistan'da üniversiteler hala e, yüz yüze eğitime geçmedi arkadaşlar. Geçmeyecek de muhtemelen. Dolayısıyla online eğitim var. E, o da çok iyi gitmiyor yani. E, bir kuş ayak izi. Böyle gitmiş, zıplayarak gitmiş arkadaşlar. Bazı kuşlar e, yürümüyor, zıplıyor arkadaşlar. E, bu iki ağaç arkadaşlar. Şu bir tanesini göstereyim. Bu Akdeniz e, bitki örtüsünün olmazsa olmazlarından biri. E, bir çeşit meşe. Bunun tabi değişik çeşitleri de var bizim burada. Bir de arkadaşlar şu gördüğünüz defne. Bu da defne arkadaşlar. Buralarda böyle kendiliğinden her yerde yetişir. Gece hava sıcaklığı sıfırın altındaydı arkadaşlar. Ee, bazı yerler hala çözülmemiş. Görüyorsunuz. Burada yürümekte zorlanıyorum. Ee, karın altı e, buz tutmuş. Evet, bu yamaçtan aşağıya doğru ilerliyoruz. Hindistan'daki arkadaşlarıma e, buradan videolar, fotoğraflar gönderiyorum. Çocukların aklı gidiyor. Çok seviyorlar. E, ama maalesef Hindistan'ın yani kuzeyi hariç, Keşmir hariç e, aşağı kesimlerine, e, güney kesimlerine kar yağmıyor. Ondan dolayı e, karı çok seviyorlar. Evet, buradan da bir hayvan geçmiş. Tilki sanırım bu da. Tilkinin izinde gidiyoruz.
Buralar insanın kalbini, ruhunu, beynini hakikaten dinlendiriyor arkadaşlar. Özellikle uzun yıllar Hindistan hayatından sonra. Ee, ama gene de seviyoruz Hindistan'ı. Hindistan'a sevgimiz baki. Ama insanı yorduğu da bir gerçek yani. Havası yoruyor. Bazen <laughs> yani insanları yoruyor. Yani üniversitede çok zorlandığım zamanlarda oldu. Ama sabrettikten sonra geçiyor tabii ki. Biraz mücadeleci olmak gerekiyor. Doktorayı da bitirebilseydik iyi olacaktı. Ama artık hayırlısı. Şimdi yeni ilerliyor. Ee, profesör değişti. Supervisor e, deniliyor Hindistan'da. Yani e, bir çeşit rehber hoca. E, şimdi yenisiyle görüşüyoruz. Yine ben teslim etmeye çalışıyorum E, tezimin bazı bölümlerini. Ama açıkçası ne benim beklediğim gibi ne de e, profesörün beklediği gibi ilerlemiyor. Bakalım artık zaman ne gösterecek. E, ben de şimdi uzun yıllardır hayalim olan, e, lise zamanlarından beri hayalim olan işte tavuk beslemek, civciv beslemek, e, kümes hayvanları, onlarla ilgilenmeye çalışıyorum. E, tabii işsiziz de onlarla meşgul olmaya çalışıyorum şimdilik. Yani işim bunlar. Arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Size bu güzel dağları, karı göstermek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sevmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Arkadaşlar çiftliğe indim. Bu manzarayı göstermesem olmazdı. Karaca'yı görüyorsunuz. Beni dağlarda satan, terk eden Karaca burada karşıma çıkıyor. Ne var ağzında? Ne var ağzında? Somun ekmek. Kimden aldın onu? Muhtemelen kar için duran insanlar vermiştir. Nereye götürüyorsun? Ye bari ye. <laughs> Gömmeye götürüyor. Ben bakmıyorum hadi. Sen göm bir tarafa. Bakın. Gömecek. Hep beraber Karaca'nın ekmeği nereye gömdüğünü takip edeceğiz. Ya bu kadar da saf bir köpek arkadaşlar. Görüyorsunuz ekmeği aldı. Orada yiyecek veya ah, gömüyor. Ama beğenmedi. Oğlum buraya getir buraya. Orada kar eridi mi ekmek gider. Safos köpek ya. Burnuyla gömüyor arkadaşlar. Karlı ekmeği gömdü. Karaca, bütün Türkiye seni izliyor. Şimdi buradan bir yerden çıkacak arkadaşlar Karaca. <laughs> Aferin bu çocuğa, aferin. Ekmeğini de kapattı. Sakin. Sakin. Gel bir sevelim. Beni dağlarda niye bıraktın sen yalnız? Ha? Ben sana güvendim, o kadar açıldım. Sen niye bıraktın geldin? Çenende toprak olmuş. Gömdün mü ekmeği? Ne zaman çıkarıp yiyeceksin onu? Herkes gördü ama kapattığın yeri. Artık gizli değil orası. Neyse. Aferin benim oğlum, aferin. Akıllı çocuk bu. Gel. Hadi gidiyoruz.